Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları onuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün üçüncü ünite polinomlar çarpanlara ayırma iki testini çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. Hemen soruya baktığımızda bakın iki kare farkı görebiliriz. otuz altı eksi yirmi dört çarpı otuz altı artı yirmi dört şeklinde yazabiliriz. Bölü, bakın buranın da yirmi sekiz eksi sekiz çarpı yirmi sekiz artı sekiz şeklinde yazabiliriz. Hemen içerileri düzenlersek buradan on iki gelir. Buradan altmış, yine yirmi çarpı buradan da otuz altı gelir. Sadeleşirse üç yapar. üç ile on ikinin çarpımı otuz altı, otuz altıyı götürür. Sadece bir kalır. Cevabımız A seçeneğinde. A ve B doğal sayı olmak üzere bakın hemen iki kare farkını görmemiz lazım. Çünkü buranın iki a'nın karesi olduğunu söyleyebiliriz. Artık bunu şöyle yazabiliriz. iki a eksi b çarpı iki a artı b yirmi üç dersek, bakın yirmi üç asal bir sayıdır. Yani çarpanları bir ve yirmi üçtür. Doğal sayı olduğu için bunlara dikkat edeceğiz. Bakın farkı mı acaba bir, toplamı mı bir derseniz hemen e, farkının bir olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü farkı bir ise toplamları da yirmi üç olabilir. Şöyle hemen yazarsak iki a eksi b bir, iki a artı b de yirmi üç dersek topladığımızda taraf tarafa b'ler gider. dört a eşittir yirmi dört. A da buradan altı yapar. Birinden birine yerine yazalım. Mesela burada yerine yazarsak iki kere altı on iki eksi b eşittir bir. Buradan b de on bir gelir. A B toplamı soruluyor. A'yı altı, B'yi de on bir bulduk. Topladığımızda on yedi yapar. Cevabımız D seçeneğinde. İşleminin sonucu kaçtır diyor. İki kare farkı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın üç kök altının karesi eksi iki kök üçün karesi şeklinde söyleyebiliriz. Burası bakın üçün karesi ve kök altının karesi şeklinde ikisini de ilgilendiriyor. üçün karesi dokuz, kök altının karesi de altı yapar. Burası elli dört yaptı. Yine ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, on iki. elli dörtten on iki çıkarsak kırk iki yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen ifadeye göre n kaçtır demiş. Hemen iki kare farkını uygularsak yüz yirmi dokuz eksi yüz yirmi yedi çarpı yüz yirmi dokuz artı yüz yirmi yedi eşittir iki üzeri n'miş. Buradan hemen iki gelir. Buradan da iki yüz elli altı gelir. Eşittir iki üzeri n. Buradan iki çarpı iki yüz elli altı iki üzeri sekizdir. iki üzeri n. Üstler toplanıyordu. iki üzeri dokuz eşittir iki üzeri n. N de buradan dokuz gelir. Cevabımız C seçeneğinde.
İki tane ifademiz verilmiş. Buna göre a kare eksi b kare farkı kaçtır diyor. A kare eksi b kare farkını hemen buraya açarsak a eksi b çarpı a artı b'den başka bir şey değil. Burada aldatmaca var aslında. B'yi bu tarafa alırsak bakın a eksi b'nin buradan iki kök üç olduğunu söyleyebiliriz. Yine a'yı bu tarafa alırsak a artı b'nin de beş kök üç olduğunu söyleyebiliriz. Yani buranın sonucu iki kök üç, buranın sonucu da beş kök üçmüş. Çarparsak bakın iki kere beşten on yapar. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç yapar. Buradan otuz gelir. Cevabımız D seçeneğinde. X eşittir kök üç olmak üzere böyle bir ifade vermiş. Değeri kaçtır diyor. Bakın bir toparlamamız lazım. Dağılmış. Bakın şuranın iki kare farkından x kare eksi birin karesi olduğunu söyleyebiliriz. Yine bakın şu x'ine bakarsak buranın x üzeri dört eksi bir olduğunu söyleyebiliriz. Artık şuraya yazalım. Bir de x üzeri dört artı bir var. Aslında yine iki kare farkından x üzeri sekiz eksi bir olduğunu söyleyebiliriz. X'in artık kök üç olduğunu biliyoruz. Yerine yazalım. Kök üçün sekizinci kuvveti eksi bir. Bu da kök üçün sekizinci kuvveti üç üzeri dört yapar. Buradan üç üzeri dört seksen bir. bir çıkarırsak seksen olur. Cevabımız E seçeneğinde. dokuz yüz doksan dokuz çarpı bin bir on üzeri x, x eksi bir olduğuna göre x kaçtır diyor. Bakın hemen şuradan şöyle bir şey yapalım. Tam bunların ortasındaki bin sayısına ben a dersem eğer dokuz yüz doksan dokuz a eksi bir yapar. bin bir de a artı bir yapar. Eşittir on üzeri x eksi birmiş. Bakın buranın aslında iki kare farkı olduğunu, a kare eksi bir olduğunu biliyoruz. Hemen a sayısını artık biz bine a demiştik. bin yazarsak a yerine binin, pardon yüz oldu. binin karesi eksi bir yapar burası. bin de on üzeri üçtür. Üzerinde de iki var. on üzeri altı eksi bir. on üzeri x eksi bir eşitmiş. E zaten hemen x'in ne olduğu çıktı ortaya. X de altıymış. Cevabımız A seçeneğinde. A B C dik üçgeninde verilenlere göre A C x kaçtır demiş. Hemen bakın hipotenüs seksen beşin karesi Pisagor teoremine göre seksen dördün karesi artı x'in karesi neydi? Hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşitti. seksen dördün karesini buraya alalım. seksen beşin karesi eksi seksen dördün karesi eşittir x kare yapar. Hemen iki kare farkından seksen beş eksi seksen dört çarpı seksen beş artı seksen dört diyebiliriz x kareye. Zaten burası bir yaptı. Burada da hemen yüz altmış dokuz olduğunu gördük. X kare eşittir yüz altmış dokuz ise hangi sayının karesi yüz altmış dokuz yapar derseniz on üçtür. on üçün karesi cevap C seçeneğinde.
üç tane ifade var. Hangileri doğrudur demiş. Bakın hemen şunun iki x'in karesi, bunun da üç y'nin karesi olduğunu söylersek iki kare farkından iki x eksi üç y, iki x artı üç y ifadesi doğrudur. Yine bakın iki kare farkı var. Burada hemen şöyle ben burada bulmak istiyorum. Bir toplam durumunda yazacağız iki x eksi y'yi. Bir de fark durumunda yazacağız. üç x artı iki y eksi iki x artı y çıkardığımızda bakın burası beş x artı y yapar. Burası da x artı üç y yapar. Bakıyorum. Evet, doğrudur. Bu da. Buraya bakarsak bir toplam durumda bir fark durumda yapalım. A eksi B artı C artı A artı B eksi C bir olduğu gibi yazıyoruz. Bir de çıkarıyoruz ikinci ifadeyi. A eksi B artı C. Birinciyi aynen yazdık. Bakın ikinciyi bir de eksili olarak yazacağız. Eksiyle çarpıp eksi A eksi B artı C. Toparlarsak buradan bakın A var, A var, iki A oldu. Eksi B ile artı B birbirini götürdü. Artı C ile eksi C birbirini götürdü. Buradan iki A geldi. Buradan ise A ile eksi A birbirini götürdü. Buradan iki tane C var. Eksi iki tane B var. Şöyle çarpım durumunda oldu. İsterseniz buradan iki parantezini alırsak iki A çarpı iki C eksi B olur. Buradan dört A C eksi B olur. E, baktığımızda bakın buranın da aynı olduğunu görebiliriz. Bu da doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde. A sıfırdan büyük olmak üzere böyle bir ifade vermiş. A kaçtır diyor. Bakın şunun A üzeri dördün aslında A karenin karesi olduğunu, dördün de ikinin karesi olduğunu, yani yukarıda iki kare farkı var. O zaman A kare eksi iki bir de A kare artı iki şeklinde yazılabilir. Paydada da A kare var. Çarpı buradan A bölü üç A artı iki kalsın. Burada payda işlemesini yapalım. Bunun paydasında bir A ile eşitlersek A kare artı iki bölü A yapar. Şimdi A kare artı iki, A kare artı iki birbirini götürür. A sıfırdan büyük olduğu için bunun sıfır olma şansı yok. Hemen bakalım. Buradan bir A ile buradaki A kareden bir tanesi gider. Bu A ile de bu gider. Yukarıda bakın A kare eksi iki, aşağıda da üç A artı iki kaldı. Karşıda da bir kaldı. Hemen A kare eksi iki eşittir üç A artı iki. Toplarsak bu tarafa A kare eksi üç A, bu da eksi iki diye geldiğinde eksi dört eşittir sıfır gelir. Buradan eksi dörde bir, A'ya A olursa A buradan dört, A buradan eksi bir yapar. Uzun uzun yazmadım ama şöyle de A eksi dört yana doğru yazıyorduk. A artı bir eşittir sıfırdı. Bunu sıfıra eşitleyen, bunu sıfıra eşitleyen değerler dört ve eksi birdir. A sıfırdan büyük olduğu için bunu alamıyoruz. O zaman A'nın dört olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğinde.
on birinci soruda şöyle bir eşitliğimiz verilmiş. A kaçtır diyor. iki kare farkı var. O zaman A artı bir artı A eksi bir toplam durumunda, bir de çıkarma durumunda eksi A artı bir şeklinde yazabiliriz. on altıymış. Buradan hemen bakın eksi bir ile artı bir birbirini götürdüğünde iki A geldi. Buradan da şunlar götürdüğü için buradan da iki geldi. Eşittir on altı. dört A on altı ise A da buradan her iki tarafı dörde böldüğümüzde dört olur. Cevabımız B seçeneğinde. A ve B'nin eşiti verilmiş. A kare eksi B kare soruluyor. Yani aslında A eksi B ile A artı B sorulmuş. A eksi B. Bakın bunu çıkarırsak A'dan, yani şöyle yapalım. Bunu zaten artıyı da eksiyle çarparsak, genişletirsek burası eksi olur, burası artı olur, burası artı olur. Toplama yaparsak x'ler gider. Sonrasında iki y var ve iki z var. Bunun toplamı iki y artı iki z'ymiş. A artı B diyor. Şimdi geri adım atalım. Şunları silgiyi alamadık. Hemen geri adım atarsak bu sefer de toplamı sorulmuş. Topladığımızda bakın x'ler var. Artı y ile eksiye götürdü. Z ile eksi z götürdü. Bu da iki x yaptı. Buradan da iki parantezini alabiliriz isterseniz. Buradan ne gelir? Y artı z çarpı iki x gelir. Toparlarsak dört x y artı z gelir. dört x y artı z nerede var? A şıkkında cevabımız. on üçüncü soruda şöyle bir ifademiz verilmiş. X eksi iki kök x ifadesinin değeri kaçtır diyor. Bakın burada ortak olan kök x'ler var. Hemen kök x parantezini alırsak x eksi dört gelir. Eşittir kök x artı ikidir. Bakın x eksi dört aslında x kök x'in karesidir. dört de ikinin karesi. iki kare farkı var. Kök x çarpı kök x eksi iki kök x artı iki şeklinde yazabiliriz. Karşıda da kök x artı iki var. Bunlar sıfır olma şansı olmadığı için kök x artı ikinin şunlar birbirini götürdüğünde sadece burada bir kalır. Buradan x'i de artık içeri dağıtırsak kök x'e kök x'in çarpımından x gelir. Eksi iki kök x gelir. O da eşittir birdir. Zaten soruda bize bunu sormuş. Yani şu ifadeyi sormuş. Onun cevabı birmiş. Cevabımız C seçeneğinde. on dördüncü soruda şöyle bir ifademiz var. A kaçtır demiş. Hemen yukarıdaki ifadeyi düzenlersek bakın sekiz iki üzeri üçtür. iki üzeri altmış yapar eksi bir. Aşağısı bakın şu iki üzeri üçtür. Üzerinde beş var. Yani iki üzeri on beş artı birdir. Bakın şuna da bakarsanız bu ikisine iki kare farkından dolayı iki üzeri otuz eksi birden başka bir şey değil. Aslında bu da iki üzeri iki a artı birdir. Hemen gelelim. Bakın iki üzeri altmış aslında iki üzeri altmış iki üzeri otuzun karesidir. iki kare farkı uygularsak iki üzeri otuz eksi bir iki üzeri otuz artı bir şeklinde yazılabilir. Paydada da iki üzeri otuz eksi bir var. Eşittir iki üzeri iki a artı bir. Bakın şunlar birbirini götürdü zaten. Buradan da iki üzeri otuz artı bir eşittir iki üzeri iki a artı bir yapar. Zaten şunlar görmezseniz birbirini götürürse iki üzeri iki a iki üzeri otuza, yani buradan iki a'nın otuza eşit olduğunu, a'nın da buradan on beş olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğinde. on beşinci soruda a'nın eşiti verilmiş. Bunun a türünden eşiti diyor. O zaman bunu da b dersek bakın ve, ve bunlar birbirinin eşleniği olduğunu görüyoruz ve çarparsak, yani a çarpı b'nin aslında ne olduğunu, iki kare fark olduğunu görmemiz lazım. Artılı eksilisi olduğu için birincinin karesi, yani kök x artı dördün karesi eksi kök x artı birin karesi şeklinde yazılabilir bu da. Kare buradan hemen kökü götürdüğü zaman x artı dört eksi x artı bir şeklinde yazılabilir. Bu da x artı dört eksi x eksi birdir. A çarpı b'nin eşiti. Bunlar x'ler birbirini götürürse a çarpı b eşittir üç gelir. B'nin a türünden eşit soruyu her iki tarafı a'ya bölersek b'nin de üç bölü a olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğinde. on altıncı ve bu testimizin son sorusuna bakalım. Biraz şöyle baktığımızda hemen bir şey görünmüyor. Biraz tehlikeli bir soru. Dikkat gerektiriyor. Hemen bakın buradaki iki sayısına dikkat edelim. Kök beş eksi kök üç hemen ikinin içinde var aslında. Nasıl var diyeceksiniz. E, kök iki demek aslında beş eksi üç demektir. beş eksi üç ifadesi de ya istersen tekrardan yazalım. Kök beş eksi kök üç artı beş eksi üç diye yazdım. Paydayı da isterseniz yazalım. Kök beş artı kök üç artı bir. Aslında kök beşin karesidir beş. Bu da kök üçün karesidir. Buradan da hemen yazalım. Kök beş eksi kök üç. Hatta şöyle parantez içinde yazsak değişen hiçbir şey olmaz. Çünkü çıkarma durumunda çarpma falan yok. iki kare farkı uygularsak kök beş eksi kök üç çarpı kök beş artı kök üç ifadesinden başka bir şey değil bu da. Kök beş artı kök üç artı birdir. Şimdi buradan bakın artık ortak olarak bir iki tane şöyle ifademiz var. Kök beş eksi kök üç parantezine alırsak buradan sadece bir kaldı. Artı buradan kök beş artı kök üç kaldı. Aşağıda da kök beş artı kök üç artı bir ifadesi kaldı. Bunlar aynı olduğu için birbirini götürdü. Cevabımız sadece kök beş eksi kök üç kaldı. Bu da cevabımız D seçeneğinde. Yani çok da kolay bir soru değil ama hoş bir soru. Şöyle şuradaki ikinin beş eksi üç olduğunu görüp ve bunların da kök beşin karesi ve kök üçün karesi olduğunu görürsek çözülebiliyor. Ve bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilir ve bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.